Benim maskede yeni gelinin pike takımı gibi buruş buruş olmuş. Şuradan bir köpek kovalasa, seni şey yapacağım dese, ısıracağım dese ısırma diyemem. O kadar halsizim. Arkadaşlar merhabalar. Saatime bile su kaçmış. Evet, bu hafta boş geçmeyelim diye bir video yapayım dedim. Biraz hastayım. Halsizlik, kırgınlık var. Çin'de yenen yarasanın herhalde etkileri bizi de buldu. Test yaptırdık, inşallah sonucu hayır olsun. İyi şeyler çıkar. Maskem de var. Daha açık alan diye takmadım. Benim maskede yeni gelinin pike takımı gibi buruş buruş olmuş. Cebimde kalmış, yıkandı tertemiz, gene takıyorum. Bugün ne konuşacağımı da bilmiyorum. Normalde senaryo yazıp video çekmeyi düşünürken hasta olduk. Şuradan bir köpek kovalasa, seni şey yapacağım dese, ısıracağım dese ısırma diyemem. O kadar halsizim. Ama işte yine bir konuşalım diyerekten, boş geçmeyelim diye. Bu virüs illaki herkese bulaşacak gibi, gözle göremediğimiz bir şey. Dikkat etsek de etmesek de edelim her zaman, ediyoruz da ama bulaşıyor. İnşallah çabucak biter gider. Şu zihniyette olursak bitmez ama onu da hemen anlatayım. Bir tane devlet dairesinde bir bize böyle devlet adamı lazım. Bir müdür kendisi test yaptırıyor. Test yaptırdıktan sonra işe geliyor. Çalışma arkadaşlarına tek tek alın arkadaşlar maskelerimizi takıyoruz diyerekten maskelerini uzatıyor. Herkes de takıyor. Sonra bu adam pozitif çıkıyor. İşte böyle adam lazım bizim memleketimize, devletimize ki daha iyi yerlere gidelim. üç beş tane kişi de maalesef bu hastalığa yakalanıyor. İşte müdür olmak yetmiyor. Eğitim, bilinç, Allah korkusu diyelim. Ne derseniz deyin. Yani biraz düşünce lazım ya. Hiç mi bir vicdan, akıl? Sorsan her boku bilir. Neyse. Şimdi bana da soracağınız, sen konuşuyorsun, test yaptırdın, ne işin var dışarıda diye. Ben arabama bindim. Dağın başına, bura neresi vallahi bilmiyorum, geldim. Tekrar arabama binip gideceğim. Çocuklarla alakalı konuşmayı istiyorum. Çocukları nasıl yetiştirebiliriz? Yap yap at köşeye, orada büyüsün. Ver eline bir telefon. Bizim en büyük hatamız bence şöyle: oğlum kızım ders çalışmıyorsun deyip kapıyı örtüp odanın kapısını gidip içeride kendisi televizyon izliyor anne baba. O çocuk çalışır mı? Çalışmaz. Sen de al bir kitap, gazete bir şey oku ki sen ona deme. O seni izliyor zaten, öyle yapar. Adam oğlum sigara içme, vallahi sigara çok zararlı.
İçtiğini görmeyeyim. O çocuk seni takmaz, içer. Yani sen hem dumanını yüzüne üfleyip oğlum bu sigarayı içme, saçmalık ya, dalga geçiyor gibi inadına içer. Ben olsam içerdim ama içmedim. Eğitim farklı bir şey. Birine bir şey söylediğimizde ters tepki oluyor. Önceliğimiz kendimiz yapacağız bir şeyleri. Biz hiçbir şey yapmadan sadece söylüyoruz. Bu sadece çocuklar için değil, her konuda. Ve bir de ben şunu gördüm. Bunu siz de farkındasınızdır. Herkes haklı ya. Daha görmedim. Ben hatalıyım diyen insanı görmedim. Ben konuşmaları dinliyorum böyle sessizce. Bayramda konuşmaları dinlerim. Hep aynıdır. Tarla davası, işte sen ne kadar maaş alıyorsun, e, sigortan yatıyor mu, ne zaman evleneceksin, çocuk yapsan niye acele ettiniz, yapmasan hasta mısın? Yani e, hep aynı konuşmalar. Herkes haklı. Ulan hiç ben şurada hata yaptım. Kendimi sorguladım, düşündüğümde o sözü söylemek yanlıştı, şöyleydi böyleydi diyen yok. Herkes haklı. Herkes maalesef ki. Evet. Aleykümselam. Bunlar nereden geldi lan? Kendim anlatayım biraz. Hafta içi çalışıyorum. Bir tek pazar günüm var. Pazar günleri video çekmeye çalışıyorum. Bana soruyorlar kaç kişisin? Ekibin ne lan? Ne ekibi? Tek başına. Kamerayı tutan arkadaşımız bile maalesef yok. Yalvararak. Telefonlarımı açmıyorlar. Açmıyorlar yani. Mesaj atıyoruz, dönen yok. Tanışan adamlar abi yardım ederiz, hallederiz diyen arkadaşlar aradığımda hadi bu hafta müsait misin diyoruz. Kimse dönmüyor bile. Canları sağ olsun. Ee, İlla ki yoruluyoruz biz de ama vazgeçmek yok. Hedef belli. İnandım ben. Tek başına. Zaten tek başına başladık. Tek başına devam ediyoruz. Sıkıntı yok. Başımıza her şey gelebilir. Eşimin bir sözü var. Gerçekten benim en hoşuma giden sözlerden bir tanesi. Hiçbir şey boşa değildir diyor bana. Hakikaten öyle. Her zaman aynı yolda gidersiniz işe ya da eve. Bir gün dur lan şuradan gideyim dersin ve orada birini görürsün ya da bir olayı görürsün. Hayatın, dünyan değişir. Hiçbir şey boşa değil. Bugün ben buraya geldim. Ağaçların içinde bir şeyler anlatmaya. Anlatabiliyoruz mu bilmiyorum ama dilim döndüğü kadarıyla. Konu yok aklımda. Konudan konuya atlıyorum. Kusura bakmayın. Sohbet amaçlı, az biraz düşündürmek amaçlı olsun diye.
Ve ben şunu gördüm, maalesef ki ülkemizin en büyük sıkıntılarından biri, abi bir şeye o kadar çok ciddi doğru olarak sarılıyoruz ki bırakmıyoruz. Vallahi bırakmıyoruz. Ya bir şey yanlışsa yanlıştır, doğruysa doğrudur. Yani bu bizden deyip yanlışı savunmak ya da bu karşı taraftan deyip doğruyu görmezsek öyle bir şey aptallıktır. Buna da dikkat edelim diyeceğim ama hiç kimse etmiyor maalesef ki. Bu yüzden işte gelişemiyoruz. Benim gözümde bütün siyasi partiler, bu benim fikrim, bir terzinin farklı kumaşları gibidir. Hepsi de aynı şeye hizmet ediyor. Bir yerden başlamamız lazım. Adama diyorum hadi başlayalım bir yerden. Ben ne yapabilirim? Asgari ücretten çalışan adamım diyor. Yani sen çok şey yapabilirsin ama kendinin farkında değil. Bir deney yapmışlar. Bir kavanozun kapağını kapatıp içerisine pire, küçücük pire var ya, heh, onu atıp kavanozun kapağını da kapattıktan sonra pire zıplıyor zıplıyor kapağa vuruyor, çıkamıyor. Kapağı açıyorlar, pireyi zıplamıyor. Aynı seviyede zıplıyor ya da zıplarsa çıkamıyor. Niye? Ben yapamıyorum diyerekten öğrenmiş artık. Bize de aynısı yapılıyor. Ben hayvanları çok izlerim. Askerde otururken yemek sepetini atmışlar dışarı. İçerisinde ekmek var illaki. Oturuyorum, şöyle baktım. Serçe, küçücük serçe ötüp duruyor ağacın dallarında üç beş tane. Bir tanesi dikkatimi çekti. Sepet yerde. Sepetin yanına indi. Sağına baktı, soluna baktı. Sonra uçtu. Sepetin o ince yerine kondu, içerisine baktı. Sonra tık tık yürüdü. Öbür tarafa baktı, yürüdü. Öbür tarafa baktı. Cik cik ötüyorlar ama hepsi orada. Sonra hepsi birden inmedi. Öyle bir şey yok. İlk başta o indi. Yiyeceği kadar yedi, çıktı. Sonra tek tek indiler. Biz olsak ne yapardık? Şimdi kader deyip geçiyoruz. Değil mi? Bu kuş bile kendi kaderini kendisi çiziyor. Ne yaptı? Önce bir araştırmasını yaptı. Sağında solunda herhangi bir tehlike var mı? Ona göre indi. Diğer arkadaşları da indiler, yediler, gittiler. Biz olsak hemen dalarız. Sonra da kader ya, kader olarak. İsra suresinin on üç sanırsam, biz her insanın kaderini çabasına, kendine bağlarız diyor. İyi sen sınava çalışma, sınıfta kal. Kaderimde varmış. İyi sen trafik kuralına uyma, kaza yap. Kader ya, ne yapalım? Ya bu, bu da dalga geçmektir. Sen, her şey sende bitiyor. O yüzden kendimizi değiştirirsek gerçekten önce biz değişiriz, etrafımızdakiler değişir ve bulunduğumuz toplum yavaş yavaş değişir. Buna inanmamız lazım. Yoksa böyle ha, ben bir şey yapamam tek başıma dersek öğretilmiş çaresizlik olur. Hiçbir şey yapamayız. Hasta olduğum için ne konuştuğumu da bilmiyorum. Konudan konuya da atladık. Hiç alakasız şeyler de konuştum herhalde. Ee, nasıl montaj yapacağımı da bilmiyorum. İnşallah bir faydam olur. Bilgili bir adam değilim. Altını çiziyorum ama bilinçli bir insanım. Yanlışım olduysa kusura bakmayın.
yirmi üç milyon insan olmuş En Akıllı Deli ismini izleyen. Çok sağ olsunlar. İnananlar yanımda, inanmayanlar ben inandım. Gerek yok başkasına. Köpek kovalamadan ben yavaştan müsaade istiyorum. Bok yiyesice Çinlilerin yüzünden maalesef ki benim de test sonucum pozitif çıktı. Yapacak bir şey yok. Her şeyde vardır bir hayır. Demek ki on beş gün kendimi daha iyi dinleyip, geliştirip, kitap okuyup, araştırıp güzel senaryolar yazarız. Belki evden videolar da çekerim. Hiçbir şey boşa değildir. Sağlığımıza dikkat edelim. Hadi eyvallah.